Araba çok güzel ama ÖTV zamından sonra gelen zamlar bayağı fiyatları arttırdı.
Resmi gazetede yayınlanan düzenleme ile birlikte kısa süre önce yürürlüğe giren ÖTV zammı galericilerin iş yerlerini boş bıraktı. Sıfır olarak tabir edilen araçların fiyatında artış yaşanırken bu durum ikinci el araç piyasasını da dolaylı yoldan etkiledi. Otomobil galericileri ise yaşanan durgunluğun önüne geçilmesi için yol arıyor. Bazı galericiler ÖTV zammını olumlu karşılasa da sürekli oynama yapan fiyatın sabitlenmesi için kışın gelmesini bekliyor. Yaklaşık 30 yıldır otomobil sektöründe galerici olarak çalışan Yılmaz Yalçınkaya, en son gelen zammın yeni araçlara gelse de ikinci el araçlara da çok net yansıyacağını belirtti.
Şu anda hareket iyice durdu. Şu anda bıçak gibi kesti. Zaten arabalar ikiye katladı fiyatları. ÖTV zammıyla birlikte uçtu. Öyle olunca millet şu anda arabalarına biniyor. Alan satan yok. Piyasa durdu. İhtiyacı olan satacak arabasını ama şu anda herkes beklemede. 1.3'e kadar olan araçlarda zam yok. 1.6'dan sonra olan araçlarda zam var. Onlar da sıfır araçlarda %40 oranında bir zam var. İkinci ellere de haliyle aksediyor bu. O da tabii 40 değil de %10 civarında bir zam gelmiş oluyor. 60 bin liralık bir araba şu anda haliyle %10 gibi bir zamla 66 bin lira gibi bir rakama çıktı. Yani ÖTV zammında adam ikinci ele aksettiriyor. Sıfırlar zamlandıysa benim ikinci elim de zamlandı o zaman diyor. Ona aksettiriyor. Yani ama diyeceksin ki satılıyor mu? Zaten arabalar ikiye katladı. Bir de ÖTV zammı geldikten sonra insanlar bocaladı. Kışın biraz daha piyasa yani oturmuş durumda şu pandemiden dolayı.
Eskişehir'de bulunan diğer bir otomobil galericisi Safa Güngören ise ÖTV zammını olumlu karşıladı. ÖTV geldikten sonra piyasada satışlar bir anda hızlanırken şu an düştü diyen Güngören sözlerini şöyle sürdürdü.
İnsanlar genel olarak bu artışın çok saçma olduğunu düşünerek araç piyasasının düşeceğine inanıyorlardı. Fakat bu ÖTV zamı gelince biraz daha böyle korkuya kapıldılar. İlk açıklamadan sonra, devletin açıklamalarından sonra ve piyasadaki değişikliklerden sonra bir an hızlandı. Şu anda tekrar stabil seviyeye oturdu. ÖTV satışları sıfırı etkiliyor daha çok. Sıfır da ÖTV satışları artınca doğal olarak ikinci el de artmış oluyor. Biz kendi fiyatlarımıza çok yansıtmadık şu anda ama doğal olarak diğerleri yansıtınca biz de yansıtmak zorunda olacağız yani.